Merhabalar arkadaşlar, My Name is Money kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün çok özel bir hisse inceliyor olacağız. Hektaş Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Şimdi bu hisseyle alakalı olarak grafiğe direkt geçmeden önce söylemek istediğim birkaç tane cümle olacak. Şimdi biliyorsunuz 9 Kasım'da Hektaş finansal raporunu açıkladı. Bilançosu açıklandı. Baktığımızda geçmiş yıla göre hem net dönem karı hem FAVÖK bakımından hem de brüt kar bakımından çok ciddi bir düşüş görüyoruz. %87 net dönem karında bir düşüş var. Her ne kadar satışlar bir miktar yükselmiş olsa da hiç böyle dişe kavuğa sığacak bir yükseliş sayılmıyor. Özetle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Temel analiz bakımından baktığınızda aslında bu hissede bir şey yok. Şimdi şöyle bir söylem var biliyorsunuz. Bu zaten bunu fiyatladı. Buradaki düşüş uzun süredir bunu gerçekleştiriyordu. Evet, birçok yorum var arkadaşlar. Şimdi bu yorumların aslında çoğu bizim için önemli değil. Şimdi hisse yavaş yavaş inceleyeceğiz. Birazdan ekranda bazı fiyatlar göreceksiniz. Onlara çok bakmayın öncelikle. Şu an bu hissenin geçmişten şöyle geldiğimizde ciddi bir yükseliş yaptığını, ardından da zirveleri Kasım aylarında, 2022'nin Kasım aylarında, yani bir yıl önce o dönemlere kadar ciddi zirveler yaptığını gördük. Buna şahit olduk. Ardından da biliyorsunuz arkadaşlar bu hisseyle alakalı uzun süredir o bir yıldır da bir düşüş eğrisi içerisinde olduğumuzu biliyoruz. Şimdi bir logaritmik görüntüye geçmek istiyorum ben burada. Logaritmik görüntüyü geçmemizin sebebi bazı hareketleri biraz daha net görebilmeniz arkadaşlar. Yani bu geçmişten ciddi bir şöyle biraz ufak donmalarımız oluyor ama onun sebebi de zannediyorum. Evet, logaritmik görüntüdeyiz. Şimdi geçmişten beri güzel bir yükseliş yaptı bu kağıt. Yani geçmiş dediğimiz aslında çok çok geçmiş değil. Yani 2020'li yıllara baktığımızda 1 liralar seviyelerinde olan bu hisse bugün geldiğimiz noktalarda arkadaşlar en son bugünü 20.76 olarak kapatmış. Tabii zirvelerden uzak. Tabii ki böyle insanları daraltan bir yapısı var ama bu hisseyi inceleyelim. Yani şu anda nerelerdeyiz? Nasıl hareket edecek? Şimdi şu 4 saatlikten bir kere bir günlüğe bir geçelim.
Grafiği günlükte bir incelemeye başlayalım. Arkadaşlar günlükte şu 2020 aralıklardan çekmiş olduğum şu mavi çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bu mavi desteği. Bu destek daha önceden şöyle 2021'in Kasım'ında, yani yaklaşık bir yıl sonra bir test edilmiş. Ardından tekrar oradan desteği alarak yükselen senet o desteğe biraz daha yaklaşmış falan, tekrar yükseldi derken bugüne geldiğimizde şöyle ekrana biraz yaklaştırdığımızda arkadaşlar yine o desteğe doğru hareket ettiğini görüyoruz. Yani burada bu desteğin üzerine tekrardan yükselmesi bizim temennimiz olacak bu hisseyle alakalı olarak. Ki buradaki dönüş artık kendini gösteriyor olsun. Tabii ki bunun altına sektiğinde de öyle hemen aa bak bu büyük desteği kırdı, 3 senedir gelen desteğin altında artık çok daha fazla bir şelale göreceğiz gibi bir duruma kapanılmasın. Şu an şurada görmüş olduğunuz turuncu fiyatlamaları öncelikle bir unutun arkadaşlar, tamam mı? Hemen böyle bununla ilgili atlamaya gerek yok. Şimdi şu bölgede arkadaşlar şu sarıyla gördüğümüz, hatta rengini biraz daha koyulaştırayım. Nereye kastettiğimi görün. Yani şu bölgede bir düşüş trendi içerisinde, şu paralelin içerisinde hareket ediyoruz. Şu anda onun dibine doğru yaklaştık arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle bunu biraz daha uzattığımda şöyle hemen hemen oraların diplerinde olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bak daha önceden de onun altını test etti. Altında uzayan mumlar vardı. Ama bu çok önemli değil arkadaşlar. Yani genel seyri görmeniz açısından bunun şu anda bu düşüş kanalının içerisinde ve alt tabanında, alt desteğinde olduğunu görüyoruz. Şimdi şurada koyu renkli içeride gördüğünüz formasyona ait bu bölgenin altında 20-24 seviyelerin altında o formasyonun bozulacağını bekliyorduk açıkçası. Şimdi hatta şu seviyelerde, işte tam bu seviyelerde bunun altında bir testi yaşadık. Hatta oralarda yakınız. Fakat şöyle bir durumumuz var. Bak şöyle mum attı oranın altına. Hala buralarda dolaşıyoruz. Biraz yakınlaştırdığımda belki daha net görürsünüz arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayım. İstanbul'da iş için geldim. O yüzden bilgisayar başında değilim. Tabletten bu yayını yapıyorum. Hem kamera görüntüm açık değil o yüzden. Hem biraz kullanım açısından ufak tefek zorluklar yaşıyor olabilirim ama hikayeyi anlamanız açısından önemli. Şimdi şurada görmüş olduğunuz dediğim gibi yani burada oyalanıyor olması aslında bu desteğin doğru bir şekilde çalıştığıydı.
Teknik analize göre. Ama şimdi size biraz daha güzel bir haberim var bununla alakalı olarak. Demeden önce lütfen bu videoda anlattıklarım, bundan önceki diğer videolarda da anlattıklarım gibi asla yatırım tavsiyesi niteliğinde değerlendirilmemelidir. Ne demek yani bu? Bu şudur. Ben size teknik olarak bu hissede grafikte gördüğümüz şeyleri anlatıyorum. Siz kendi analizinizle karşılaştırıyorsunuz. Fayda görürseniz ne ala, fayda göremezseniz işte bu kadar. Yani izlediğiniz 10 dakikalık video. Umarım tabii faydasını görürsünüz. Şimdi şurada biraz daha rengi koyulaştırdığımda daha net göreceksiniz. Şöyle. Şurada bir formasyon oluştu. Arkadaşlar olaylara geniş bakmak lazım. Yani neresi bu formasyonun başlangıcı? 2022 Şubat. Yani burada bu oluşan bu harmonik formasyon bize aslında bu hisseyle ilgili yukarı yönlü daha fazla gidebileceği alanlar oluşturdu. Yani 100 liraların üstü gibi seviyelerin görülebilmesi için, tamam mı? Formasyonlar oluştu. Hocam ne yaptın sen? Ne 100 liralarından bahsediyorsun falan demeyin. Şu an ben size tamamen teknik konuşuyorum arkadaşlar. Bu bulunduğumuz nokta ile alakalı olarak yalnız şunu söyleyeyim. Yani bu mavinin formasyon bozukluğu için 11.72 gibi absürt seviyelere inmesi gerekiyor. Hocam 11.72'ye indikten sonra ben bu hisseyi ne yapayım? Öyle düşünmeyin. Yani burada oluşturacağınız teknik analiz size bir strateji belirlemenizi sağlıyor olacak. Şimdi böyle hisselerde şu anda bir MACD'ye bir bakalım. Bak MACD'ye bir bakıyorum. MACD burada pozitif uyumsuzluk vermiş. Mis. Güzel bir şey yani bu. Artı hisseye zoom yaptığımda bak koyu yeşille gördüğünüz neydi arkadaşlar? Bu My Name is Money indikatörleri. Bunlar bu paket indikatörler sizi yarı yolda bırakmaz. Bak şurada kapatıyorum. Ben bunu açtığım takdirde burada al verdiği yerlere dikkat edin hisseyle alakalı. Tamam mı? Şimdi gene o alı tespit ettik. Ben size onu anlatıyorum. Burada bak pozitif uyumsuzluğu vermiş. Para girişi var. RSI ucunu kaldırmış. Üstel hareketli ortalama, pardon, üstel MACD'nin üstel hareketli ortalamaya göre hesaplanmış hali ve basit hareketli ortalamaya göre hesaplanmış hali. İkisi de bak koyu yeşili görüyorsunuz burada, şey çingenenin yeşili var ya. Fosforlu yeşil. O pozitif uyumsuzluk vermiş. Yani birçok şey aslında bu hissede teknik manada olumlu duruyor. Ama şuradaki şu mavinin üzerine çıktığı takdirde daha rahat hareket edebileceğim yani. Böyle bir durumda burada ufak tefek fırsatlardan hocam nasıl yararlanabiliriz? Şöyle yararlanabiliriz arkadaşlar. Mesela şurada görmüş olduğunuz şunu bir gizleyelim. Tamam mı? Bunu bir gizleyelim.
Şimdilik şurada dursun. Bak buralardan 24 seviyeleri mesela hedeflerden bir tanesi. Şimdi şu sarıları bir göz ardı edin. Özür diliyorum. Turuncuları bir göz ardı edin. Bak size hedefleri söylüyorum. 24, 27, 62, 32, 20. Bunlar önemli hedefler arkadaşlar. Bak her ne kadar 100 liralardan bahsediyor olsak da veya 70-90 daha böyle şey diyeyim yere basan. Ama ya her ne kadar yukarı yönlü olsa da hiçbir şey yukarı gitmez. Üzerinde büyük baskılar var. Temel olarak bakanlar bu hisseye hiçbir şekilde anlam yükleyemezler. Derler ki böyle böyle kötülükleri oldu. İşte temel analizde de bak böyle net dönem karları. Arkadaşlar bu iş temel analizle direkt manada yürüseydi zaten herkes o kağıtları, her muhasebeci çok başarılı olurdu. Her yeminli mali müşavir çok başarılı olurdu. Değil mi? Yani kusura bakmayın, işler böyle ilerlemiyor bazen. Teknik analiz sizi yarı yolda bırakmaz eğer doğru kullanırsanız. Peki burada kötü senaryolar ne? Kötü senaryoları şu mavinin altındaki hareketler olarak kendinize bir stop noktası belirlersiniz. Örnek veriyorum. Daha önceden test etmiş olduğu mesela neresi var? Bak şurası var. Tamam, 18.86'nın altına inerse ben bir müddet bu senetten uzak dururum. Kendini toparladıktan, yukarı çıktıktan sonra bir daha geri gider diyebilirim. Neye göre konuşuyorum onu? Şuna göre konuşuyorum onu. Bak şurada daha önceden geri çekildiği şunun dibi olarak yani 18.68 mesela. Yani bu civarlar. Veya şuralar. Hani ama tabii 14 seviyelerinden bahsediyoruz. O bugünkü geldiği noktadan çok çok daha fazla düşmüş oluyorsunuz. Portföy eridi falan diye düşünebilirsiniz ama buna benzer hisseleri çok gördük. Ha bu arada bu tarz hisselerde böyle yükselir. Yükseldikten sonra düşüş biraz daha devam edebilir. Onlar sizi korkutmasın. Mesela bak şu. Yani 22'lerden gelmiş böyle 34'lere düşmüş, bir daha oraların da üzerine çıkmış falan. O yüzden buna benzer hareketler görebilirsiniz. Yani böyle hemen tık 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 çıkacak diye düşünmeyin arkadaşlar ama izliyor olacaksınız. Dediğim gibi bu rakamlar önünüzde. Şu bu arada turuncuya ait formasyonlar da geçmiş değil. Yani şu kırmızının altına girseydi ve 3 gün kapatsaydı buranın altında bu turuncular artık çöptü ama çöp değil arkadaşlar. O yüzden bir günlük bakmayın bunlara. Kendinize ona göre hedef belirlersiniz. Çalışmalarınızı sürdürürsünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bundan sonraki videoları izleyecek arkadaşlar gelecek, bakacak bir önceki videoda ne kadar izlenmiş, az izlenmiş. O zaman izlemeye değer görmeyecek. Hakikaten burada tamamen sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Beni ilgilendirmez. Bugün dediğim gibi baba yiğit bir hisse analizi yaptık. Yani herkesin çekinerek yorum yaptı. Açık açık düşüncelerimi ifade ettim. Bundan sonrası nasip tabii. Hani oradaki stoplar vesaireler. Ben dediğim gibi teknik olarak konuşmayı seviyorum. Onun dışında dediğim gibi hisse senedi analizlerine devam edeceğiz. Bunun için Twitter'dan bana hashtag işte hangi hisseyi merak ediyorsanız onun yazarsınız. Ben de onların içerisinden vakit buldukça sizlere analizlerimi paylaşırım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.